Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on dört Haziran iki bin yirmi dört. Saatlerimiz on yedi otuz. Artık bir iş gününü, bir haftayı daha bitirmiş bulunuyoruz. Artık tatile gireceğiz. Kurban Bayramı, e, şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimden kutlarım. E, tabii ki inşallah kurban boyunca da videolarım devam edecek. Elimden geldiğince bilgilendirme videolarım devam edecek. E, aile üyelerinden gelenler oldu. Bugün artık son gün olduğu için bayağı kalabalıktı. E, kimi bozanlar vardı, kimi alanlar vardı. E, isim olarak da not aldım özellikle. E, sağ olsun Mehmet abi geldi. Yine Kocaeli tarafından kendisi gelmiş. E, Gebze tarafından. Onun dışında e, İstanbul Sancaktepe'den gelen Ayşe abla sağ olsun, ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Kızlarıyla beraber gelmişlerdi. Ee, onun dışında yine birçok gelenler oldu aile üyelerinden. Hepinize te-, ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, yollara düşenleri de her daim beklerim. Ee, bunun dışında da bir teşekkürler yazmanız yorumlar kısmından benim için çok kıymetli. O kadar insanın karşısına çıkarız ve en azından onların da tasarruflarına etki etmiş oluruz diyelim, e, ve piyasalara geçelim. Şöyle ki arkadaşlar, dolara baktığımız zaman dolarda bir miktar kıpırdanma görebiliyoruz. Herhalde bayram kıpırdanması diyebiliriz. otuz iki altı yüzlere kadar serbest piyasada çıkmış bir dolar T L görmekteyiz. Dolar T L'nin tabii yatay ufak yükseliş olabileceğini söyleyebiliyoruz. Yani orada yatay sürecin devam edebileceğini, arada ufak ufak yükselişlerin olabileceğini, otuz üçlere kadar bunun izin verilebileceği düşüncesindeyim. Fakat fazlası olmayacak gibi duruyor. Dolar T L'nin gram altın T L'ye çok fazla etkisi olmayacak gibi duruyor. Bunu özellikle aktarayım istiyorum. Bugün itibariyle gram altın T L'de bir atak gördük. Bunu özellikle iletmek gerekiyor. Ons altının tabii ki gelen aslında önemli ve güzel e, ons altını destekleyici veriler gelmesine rağmen e, tabii ki Fed Powell'dan gelen şahin konuşma neticesinde e, gram altın T L özellikle istediğimiz atakları gerçekleştirmemişti. Yani görmemiz gereken atakları gerçekleştirmemişti. Çünkü ev alacak ve bozum yapmak isteyen, araç almak için bozum yapmak isteyen, bugün de birçok takipçiden gelenler vardı. Onlardan da işte, e, konuştuğum, sohbet ettiğim zaman abi araba alacağım, arabada kampanya var ama altın bir türlü yükselmedi ki bir en azından yüksekten bozayım, e, tekrardan e, alımlarıma başlayacaktım zaten ama yüksekten bozayım, tekrardan bir e, alım fırsatı versin ve alımlarıma devam edeyim. İşte her şey istediğimiz gibi olmuyor arkadaşlar ne yazık ki. E, ben bayramda bir miktar yükseliş beklentisi içerisindeyim. Özellikle bunu ileteyim istiyorum. Fakat o e, yükseliş beklentisi e, zirve seviyelerde olmaz. iki bin beş yüz lira kadar ancak tırmanabilir düşüncesi içerisindeyim. Yatay süreçteyiz. Eylül'e kadar iki bin beş yüz iki bin dört yüz elli aralığında gidip gelebilecek. Arada iki bin dört yüz otuzları test edebilecek bir gram altın T L bekliyoruz. E, ons bazında özellikle iki bin iki yüz elliler bir miktar bir ihtimal gelebilir diye anıyorduk. Fakat onu olabileceğini kolay kolay düşünmüyoruz artık bu haftaki gelen veriler neticesinde. Bu hafta ne gibi veriler oldu? Tüketici fiyat endeksi açıklandı. yüzde üç nokta dört öncekiymiş, yüzde üç nokta dört beklentiymiş, yüzde üç nokta üç geldi. Yani pozitif bir veriydi. Çekirdek tüketici enflasyon verisi orada üç nokta altı öncekiymiş, yüzde üç nokta beş öncekiymiş ve yüzde üç nokta dört geldi. Çekirdek enflasyon verisi biliyorsunuz Manşet enflasyona göre çok daha önemli. Oradaki düşüşü görmeleri Fed Powell tarafından önemliydi. Akabinde yirmi bir sıfır sıfırda Fed faiz kararını açıkladı sabit tutma yönünde. Daha sonrasında tabii ki Fed Powell bombalamaya başladı. üç faiz indirimi yapacakken bu sene içerisinde bir ya da iki yaparız diye söylemlerde bulundu. Fakat bunlara tabii ki hani bire tabii ki kimse bana kalırsa inanmadı. iki yapma olasılığının daha yüksek olduğu düşüncesi içerisindeyim. Çünkü biliyorsunuz her seçim döneminde de her seçim döneminde bir parasal gevşeme, parasal genişlemeye gidilir o ülkede. Ve bu senede Kasım'da bir Amerikan seçimi bekleniyor. Muhtemelen Eylül ayında bir faiz indirimiyle girmek isteyeceklerdir. Zaten Biden güçsüz durumda. Anket sonuçlarına baktığımız zaman Biden'la alakalı sıkıntılar, tehlike çanları çalıyor. Burada Trump'ın gelebileceği söz konusu iken, e, düşünülürken e, bu durumda parasal sıkılaştırmaya devam ve da resesyon sürecine girme gibi bir durum istemezler. Bu nedenle Eylül ayında bir faiz indirimi gelebilecek gibi duruyor arkadaşlar. Bunu özellikle aktarmak istiyorum. Eylül ayına kadar hazırlıklarımızı yapmamız gerektiğini, varlıklarımıza sahip çıkmamız gerektiğini, moralleri bozmamamız gerektiğini özellikle iletmek istiyorum burada. Ee, işte burada düşenin dostu olmak, e, bir miktar yataydayken toplamak sıkıcı olur ama e, gün geldiğinde en mutlusu da siz olursunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Nakit varlıklar her daim kraldır diye söyledik zaten. Burada altın, altın ve gümüş için de aynı şeyi telaffuz edebilirim. Nakit varlıklara hemen dönebileceğiniz, nakite dönebileceğiniz varlıklar içerisinde bir fırsat gördüğünüz zaman bir değerlendirme yapıp dönüşlerinizi sağlayabilirsiniz aslında o fırsata. Ee, burada fiyatlamalara geri döndüğümüz zaman şöyle arkadaşlar, ons altın bir ufak hatayla iki bin üç yüz otuz ikiye kadar geldiğini görmekteyiz. Gümüşün onsuna baktığımız zaman yirmi dokuz on yedi seviyesinden hareket ediyor. otuzların üzerinin gelebileceğini düşünüyordu fakat şu an için öyle bir durum yok gibi gözüküyor. Özellikle e, Fed Powell tarafından söylemlerle piyasa tutulmaya baş-, çalışılıyor. Ons altında da bunu gördük. Gümüşün onsunda da bunu gördük. Genel itibariyle gümüş T L tarafına baktığımız zaman otuz doksan sekiz T L fiyatından fiyatlandığını, burada tabii ki kademeli bir şekilde yirmi dokuz doksan ile otuz doksan sekiz arasında fiyatlandığını, özellikle alış satış arasındaki rakamın ciddi fark olduğunu görmekteyiz. Burada alış satış arasındaki fark olduğu yerlerde en azından işçilik ödememeniz çok daha mantıklı. Gümüşün kilosunda öyle bir durum var. Özellikle tercihinizi o yönde yapmanız mantıklı olacağını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra e, dolar T L'yi zaten anlattık. Euro T L otuz dört yirmi dört, otuz dört kırk yedi şeklinde fiyatlanıyor. otuz dört kırk yedi şeklinde fiyatlanıyor. E, sterline baktığımız zaman kırk otuz sekiz, kırk seksen altı şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolar endeksinin bir miktar şu an için yükselişi var. Dolar endeksinin fiyatına da bakalım. En son ne olmuş arkadaşlar, onları da size ileteyim. Dolar endeksi yüz beş nokta otuz sekiz, yüz dördün üzerine çıktığını görmekteyiz. Bu da zaten Euro'nun, sterlinin, onsun. Ons bir miktar gerçi verilerden dolayı atak yapmaya çalışıyor ama Euro'nun ve özellikle sterlinin, e, yani yabancı para birimlerinin dolar karşısında değer kaybettiğini görüyoruz.
E, burada Amerikan yıllıklar dört yirmi bir seviyesine gelmiş. Orada dört otuzlar dört otuz beşler görülmüştü. Bir gevşeme söz konusu. O da önemli. Ons altındaki yükselişin ana etmenlerinden bir tanesi diyebiliriz. E, burada tabii ki Amerikan yıllıklardaki daha fazla gevşeme ons altındaki yeni bize zirveleri gösterecektir. Ons altında bizim görebileceğimiz rakamlar şu an için kademeli bir şekilde iki bin üç yüz ellileri geçebilme ihtimalimiz vardır bayramda. Bunu özellikle söylemek gerekiyor. Şu an düşüşün ana sebeplerinden bir tanesi Çin alımlarını durdurması. Nisan ayında gelen, özellikle Nisan ayından sonraki alımlarını yapmaması ve ikincisi de tabii ki jeopolitik krizlerin olmasını zaten istemeyiz, hafiflemesi. Hamas'ın ateşkesi kabul edecek gibi açıklamaları e, burada e, jeopolitik krizin yavaşlamasına ve altının e, bir miktar geri çekilmesine sebep oldu. Veyahut da ons altının yükselmemesine sebep oldu. Bu kadar güzel veriler gelmesine rağmen. Verilerin ışığında işin açıkçası şu an ons altın söylemlerle tutuluyor demeye devam edeceğiz. Bu söylemlerle tutulmak nereye kadar devam edebilir? Evet, maksimum devam edebileceği süre bir iki aylık süreç. Eylül ayından sonra tekrardan yükselişler başlayabilir düşüncesi içerisindeyim. Altın tarafındaki durumu anlattık. Yeni rekorları tekrardan görebileceğimizi. Ürün fiyatlarına baktığımız zaman şöyle: çeyrek altın üç bin dokuz yüz alış, üç bin dokuz yüz elli beş satış, yarım altın yedi bin yedi yüz altmış beş, yedi bin sekiz yüz altmış, tam altın on beş bin beş yüz yetmiş beş, on beş bin yedi yüz yirmi, ata lirası on altı bin seksen beş, on altı bin üç yüz elli, gram ise otuz dokuz bin yüz, otuz dokuz bin yedi yüz elli, ata beşli seksen bin beş yüz, seksen bir bin beş yüz elli, on dört ayara baktığımız zaman bin üç yüz ve bin yedi yüz yirmi makas aralığının açık olduğunu görmekteyiz. on dört ayarda özellikle taşlı ürün tercih etmemek çok mantıklı olduğunu her daim iletmeye çalışıyorum. Taşlı ürün almamak, on dört ayar tercih etmemek, ayar düştükçe ay-, özellikle makas aralığının açıldığını işçilik fazla ödeyeceğinizi unutmayın. yirmi iki ayar iki bin iki yüz on alışta iki bin üç yüz otuz beş satış şeklinde yirmi iki ayarda da fiyatlama var. Burada yirmi iki ayarda işçiliksiz diye bir şey yok arkadaşlar. Her daim bunu iletmeye çalışıyorum. Alış satış arasındaki fark olduğu sürece o üründe işçilik vardır. Bunu unutmamamızda fayda var. Gelelim borsamıza. Borsamız on bin dört yüz yirmi beşten şu an fiyatlanıyor vaziyette. Yarım puanlık bir artıştan günü kapatacak, artık tatile girecek gibi duruyor. Burada Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu son açıklama var. Bugün, e, dün akşam itibariyle yayınlandı. Kripto ve borsa vergisi, daha çok borsa ile alakalı borsa vergisi ertelendi şeklinde bir açıklaması oldu. E, burada özellikle e, borsada şu e, bugünkü yaptığım yayın da var. A Haber'e yayınlanan, A Haber'in dışında da yine e, farklı kanallarda da bugün röportajlarımı ilettim. E, borsa ile alakalı çok soru aldım. E, T V yüzde bir açıklamam vardı. E, borsa ile alakalı çok soru aldım. Borsada e, ana sebebin daha çok e, burada işte e, yapılan açıklama neticesinde düşüm oldu. E, vergi gelecek diye düşüş oldu. E, vergi gelmeyecek denilince tekrardan yükseliş oldu. Tamamen ona bağlamak bana kalırsa gerçekten doğru değil. Ben e, taraflı tarafsız bakmaya çalışıyorum bu duruma. Evet, bunun yapılmaması gerekiyordu. Böyle bir açıklama yapılıp sonradan düzeltme, her şeyde yapıyorlar bunu. Her konuda yapıyorlar. Ne yazık ki yapılmaması gerekiyordu. Fakat Ben daha bu açıklamalar olmadan önce bir buçuk iki ay, üç aylık süreçte on bir binlere geldiğimiz zaman, yani o zamandan bahsediyorum arkadaşlar, on bir bine geldikten sonra da ben bir gevşemenin olabileceğini, dokuz bin sekiz yüzlere kadar gelebileceğini borsada iletebiliyordum. Zaten Bitcoin gibi bir fiyatlaması söz konusuydu borsanın endeks bazında. Böyle bir fiyatlama doğru olamaz. Bir geri çekilme olasılığının artık göz ardı edemeyiz demiştik. dokuz bin dokuz yüz doksanlara kadar geri çekilen bir borsa gördük. Burada borsanın daha sonrasında toparlanabileceği de aşikardı. Çarşamba günü satışların olabileceğini söylüyorduk. Çarşamba günü alışlarla kapattık. Bir buçuğa yakın artışla kapattık. Yani dedi ki herkes ben çarşamba günü satıp da cuma günü illa paramı alacağım diye bakmıyorum borsa piyasasına. Çok güzel bir durum. Borsaya sahip çıktılar. Borsada alışlarını gerçekleştirdiler. Birçok e, hissenin, birçok şirketin artı bir şekilde kapattığını gördük. Bugün ve yarın itibariyle tekrardan alışların devam ettiğini gördük. Ben salı gününden itibaren zaten alımlarıma başladığımı iletmiştim. Yani on binlerden itibaren tekrar alımlarımı hızlandırdığımı iletmiştim sizlere. Ee, burada yani bir spek oldu, alındı, satıldı vesaire. Her şeyi bir kuruma, bir yere, bir ülkeye, bir yani yönetime bağlamak doğru değil. Bazı şeyleri de görüp de dinlemek, bazı şeyleri de dikkatli bir şekilde incelemek lazım. Evet, e, yani toplamda yüzde ikilik, yüzde iki buçukluk durum. E, vergiden dolayı işte vergi gelecek dediler, yüzde iki buçuk düştü. Vergi gelmeyecek dediler, yüzde üç buçuk, yüzde dört civarı arttı. Yani burada evet bir, e, bir şeyler oldu bakıldığı zaman ama tamamen ona bağlamak bana kalırsa doğru değil. Bunu özellikle buradan iletmek istiyorum. Yani biz burada değerlendirmelerimizi yaparken doğru bir şekilde yapmamız lazım. Bu gibi durumların olmamasını zaten istiyoruz. Bu gibi durumlar olmasın. Yani bir açıklama olacak, sonra bir açıklama olmayacak. E, zaten bunu E, başka yerlerden yapacak olsa o insanlarla alakalı neler başına gelebilirdi e, duymak, yani şu an e, düşünmek bile istemiyorum. Yani böyle durumların olmasını tabii ki istemeyiz ama genel itibariyle baktığımız zaman borsada dokuz bin dokuz yüz doksanlar normal olasılık diye dokuz bin sekiz yüzlerde yine düşme ihtimali olur diye baktığımız seçenekler arasındaydı. Ve oralardan toparlanabileceğini söylüyorduk ki toparlandı. İşte burada alımlarını yapamayanlar sürekli e, laf söylemeye ve paylaşımlarda bulunmaya başladı. Alımlarını yapanlar zaten belli, tabloyu inceledi. E, şirketlerin güçlülüğünü gördü. Burada e, böyle bir şey olsa da olmasa da güçlü şirketler dedi. Yatırımlarını gerçekleştirdi. Biz de buradan zaten söyle, sürekli söyledim. Borsa kıymetlimiz. Yatırımlara devam edeceğiz. Toplamalara devam edeceğiz dedik. Örnek veriyorum, BİM tarafında beş yüz kırk dörtleri şu an görür vaziyetteyiz. dört yüz yirmilerden bu yana paylaşımda bulunuyorum. Kontrolmatik yüz yetmiş beş T L. Enerjilerden yüzümüz gülmedi. Enerjilerden yüzümüz güleceği tarih Temmuz'un üçüncü haftası gibi duruyor arkadaşlar. Bunu özellikle ileteyim istiyorum. Migros beş yüz on ikilerden beş yüz on ikilere geldi. üç yüz ellilerden bu yana paylaşıyorum. Türk Hava Yolları üç yüz onlardan fiyatlandığını, Tüpraş yüz altmış altı, şu an Tüpraş'ta bir güler yüzümüz yok ama Tüpraş'ta da yine iyi bir fiyatlama olacağı düşüncesi içerisindeyim. Sasa kırk dört, Aselsan elli dokuz şeklinde fiyatlandığını, yani borsamızda bir kıpırdanma yukarı yönlü olduğunu görebilmekteyiz.
on bin dört yüz yirmi beşlerdeyiz. on bin dört yüzün üzerinde kalmak kıymetlidir. on bin dört yüzün üzerinde tatile girersek artık yirmisinde açılış yapacağız. yirmisinde bence yine güzel bir açılış yapacağımız düşüncesi içerisindeyim. E, moralleri bozmamamız gerektiği dönemdeyiz. Tut dönemindeyiz. Borsa tarafında da özellikle iletmemiz gereken, altın tarafında da iletmemiz gereken bu. E, moralleri bozmadan elimizden geldiğince toplayarak devam etmemiz gerekiyor. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin altmış altı bin altı yüz bir gevşeme olduğunu, özellikle bir iyi haber beklentisi içerisinde olan Bitcoin'in iyi haberi duyurmadığı için birazcık gevşeme olduğunu, kar satışlarının olduğunu söyleyebiliriz. Burada Bitcoin içindeki hedeflerimiz belli. iki bin yirmi beş Ocağa kadar özellikle Ethereum'da hedef sekiz bin, Bitcoin'de hedef yüz on beş bin dolar olarak önümüzde durmakta. Vergi paketini açıklayalım. iki yüz yirmi altı milyar T L'lik yeni vergi paketi açıklandı. İçeriği şöyle arkadaşlar. Kripto paralarda iki farklı vergilendirme formülü demiş. Çok uluslu şirketlerde vergilendirme sistemi, yap işlet projelerinde yüzde otuz vergi sistemi. E, dikkati çekeceklerim özellikle engelli bireyler için otovergi istisnası kaldırılıyor. Yani dokunma onlara ya. O işlere dokunmasan hani artık iyice e, tabana bir şekilde etki ediyorsun. Yani burada daha çok alman gereken kesim belli. Yani tabandaki olan kesimlere, kesimlere zaten kazancı daha yüksek olan kesimlere senin hitap etmen lazım. Engelli adamın otovergisindeki istisna kısıtlama olayı yani hiç de mantıklı gelmiyor. Yurt dışında çıkış harcı yüz elli T L'den bin beş yüz T L olmuş. Ya sen neden halkından bunu yüz elli T L'ye bin beş yüz T L alıyorsun? Yurt dışından gelen turistten al kardeşim. Turistten bunu kazancı elde etmeye çalış, vergi, vergi elde etmeye çalış. Biz gittiğimiz zaman yurt dışına bu vergi ödüyoruz sonuçta. Sen de ülkene geldiği zaman bundan yararlan, vergisini öde. Onun dışında motokuryelerle ilgili ver, motokuryelerden vergiye tabi olacak açıklaması. Bloomberg'in haberiymiş bu da. Tam bunlar tabii ki e, net bilgiler değil. E, haber neticesinde dolanan bilgiler. Motorlu kuryelerde yine taban kesim. Adamın kazancı ne zaten? Uğraşıyor. E, kelle koltukta dediğimiz şekilde yollarda gidiyorlar. Adamlar e, sıcak yemek götüreceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım diye koşturuyorlar. Sen üstüne bir de ondan vergi kesmeye kalkacaksın. Yani üç kuruşunda e, kendinden bir şey almaya kalkacaksın. Olacak iş değil. Hiç mantıklı değil. Yani e, bunları yine tekrardan muhtemelen e, bazılarından geri çekilme, bunlar yani özellikle paketin içerisine dahil olmayıp geri çekilenler olacaktır düşüncesi içerisindeyim. E, benzer borsada da yaşadık. Borsada işte vergi gelecek denildi. Sonra da borsa vergisi şu an ertelendi. E, paketin içerisinde yer almayacak diye açıklama yapıldı. Bakalım yani bir şeyler oldurmaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapılmaya çalışıyorlar. Vallahi gelen gideni aratmasın diyorum her seferinde. Yine aynı şeyi telaffuz edelim. Gelen gideni inşallah aratmaz. E, biliyorsunuz bundan önce Nebati Bey de vardı. E, o yüzden e, gözlerinden ışık e, saçan e, bir açıklaması vardı biliyorsunuz. E, yani bilmiyorum, değişik zamanlardan geçiyoruz yine. İnşallah ucu e, yani çok daha iyi olabilecek şekilde olur diyeyim. Artık açıklamayı o yönde yapayım. Elimden geldiğince sizlere e, E, destek olmaya çalışıyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle de elimden geldiğince her daim yardımcı olmaya çalışacağım. Yollara düşenleri her daim beklerim. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın arkadaşlar. İnşallah yarın yine videom olacak. Bilgilendirme videom olacak. Haftayı değerlendireceğiz. Tabii ki bayram tatili olmuş olsa da videolar devam edecek. Bilgilendirme videoları da kısa kısa iletmeye çalışacağım sizlere. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın. Bereketli bol kazançlarınız olsun inşallah. Yarın tekrardan ömrümüz varsa görüşmek üzere.